Ve Baby Shark parkur yazıyor. Yani Baby Shark, Baby Shark'a dönüşmem lazım galiba.
Oha, bunu sakın kaçırmayın.
Ha, tamam oldu. Evet, daha demin de izlediğiniz küçük sinematik bir filmde de gördüğünüz gibi bugün Baby Shark obisini oynayacağız. Umarım hayal kırıklığına uğramam bu obi hakkında. Dur, dur. Like attın mı? Neyse aman canın sağ olsun atmadıysam. Tamam, şimdi buradan gireceğiz galiba şuranın içinden. Hemen. Ha, aynen ok, ok işareti var zaten. Hemen. Aa, başladı başladı. Bura. Aa, aha. Tamam. Ha. Yani su altındayız galiba şu an. Su altında niye lav olsun ki? Tamam, şuradan şöyle çok iyi gidiyoruz. Aa, bu ne? Aa, pamuk şeker gömeriz. Tamam, tamam, tamam. Aa, ay. Şuraya pamuk şekerimizden de yiyelim. Yok, yok, yok. Tamam, yeterli. Aha, tamam, çok iyi. Şuradan, tamam, çok iyi. Ay, ne oldu be? Ya, ya. Ha, tamam. Ne? Orada ne var? Ha. Ha. Çift taraflı, yani nereye gideceğini bilmiyorsun galiba. Tamam, orada değil. Tövbe. Tamam. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Harika. Ay, e ben çok checkpoint almamış mıydım? Ha, buradan mı bir de? Ay, ne oluyor şu an? He, buradanmış ya. Ben de diyorum nereden?
Sakinim. Tamam, çok iyi yani, yapamayan da ne bileyim bu parkuru. Değil mi yani, siz yaparsınız zaten. Ay. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyorum. Çok iyi, çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim. Şlak. E? E bu bitti.